Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın izniyle Şerhul Muğni kitabın otuz altıncı dersini işleyeceğiz. Kavluhu musannifin sözü ve temyizu sözü. Ey ve darbu thani minel mulhaqi bil asli asla benzeyenlerden ikinci kısım. Et-temyizu nedir? Temizdir. Asıl neydi? Mef'uldu. E, mef'ule benzeyenler vardı. Birincisi neydi? Haldı. İkincisi nedir diyor? Temizdir. Ve huve diyor temiz müşabihun lil mef'uli. Mef'ule ne yapandır? Benzeyendir. Ne yönden mef'ule benziyor? Min haythu bu cihetten. İnne kulla vahidin minhuma diyor muhakkak ki onlardan her birisi, yani mef'ul ve temizden her birisi fadlatun fazladır. Yani kelamın bir rükünü değildir. Vakiatun ba'de kelamin tamin, tam bir kelamdan sonra vaki olandır. Yani tam bir kelamdan sonra gelip ve nedirler? Kelamın bir rükünü değildirler. Yani nasıl ki mef'ul tam bir kelamdan sonra gelip kelamın bir rükünü değilse, temiz de aynı şekilde mef'ul gibi tam bir kelamdan sonra gelip kelamın bir rükünü değildir. İşte bu yönden temiz mef'ule benzediği için ondan neyi almış? Nasb, nesbi almış. Yani ne olmuş? Ona benzeyerek o da mansubatlardan olmuş. Kavluhum musannifin sözü ve huve o ey yani et temyizu temiz. Huve damiri nereye dönüyor? Temize dönüyor. Diyor o temiz ma öyle bir isimdir ki yerfa'u kaldırıyor el ibhame belirsizliği anil mufredi, mufredden belirsizliği kaldıran bir isimdir. Ya da ma öyle bir şeydir ki yerfa'u kaldırıyor el ibhame belirsizliği anil mufredi mufredden, yani mufredden belirsizliği kaldıran şey nedir? Temizdir. Vel maksudu kastedilen bil mufredi huna oradaki, yani buradaki mufredden kastedilen diyor ma la yekunu cümleten cümle olmayandır. Yani buradaki mufred demek ki neyin karşısındaki mufreddir? Cümlenin karşısındaki olan mufreddir. Çünkü mufred e, nedir? E, tesniye cem'in karşısında geliyor. E, mudaf şüphe mudafın karşısında geliyor. Murakebin karşısında geliyor. Bir de cümlenin karşısında geliyor. İşte buradaki mufrattan kastedilen hangisidir? Cümlenin karşısındaki gelen mufrattır. Tesniye cem'in, mudaf şüphe mudafın, murakebin karşısında gelen gelen mufrat değildir. Ev ya da an nispetin fil cümleti ya da cümledeki e, cümledeki nispetten belirsizliği ne yapıyor? Kaldırıyor. Fel-evvelu birincisi ey ellezî yerfa'ul ibhâme anil mufredi, mufredden belirsizliği kaldıran ke kavlike senin sözün gibi indi yanımda vardır rakudun bir küp, bir küp vardır. Şimdi o küp acaba bak burada bir belirsizlik var. O küp su mudur? Ee, ayran mıdır? Yağ mıdır? Bak bilinmiyor. İşte diyor indi rakudun yanımda bir küp vardır. Ne? Hallan, yani yanımda bir küp sirke vardır.
Ve oradaki hallen ne yapıyor? Ee, onu ve o belirsizliği, o rakudundaki olan belirsizliği ne yapıyor? Ee, kaldırıyor, ortadan kaldırıyor. İndi nedir? Zarftır. Hasıla husna takılıp mahalle merfu rafu bidemma haberi mukaddemdir. Oradaki ya e, mahalle mecrur cerb mudafı ile oluyor indi için. Rakudun lafzan merfu raf'uhu bidamme mubtede muakhardır. Yani indi haberi mukaddem, rakudun mubtede muakhar. Hallen de lafzan mensub nasbu bil fetha temiz oluyor rakuduna. Ferrakudu diyor, rakudu dennun nedir? Bir küptür. Tavilul esfeli, altı uzun olan bir küptür. Yani altı uzun ince olan bir küptür. Ne gibi diyor ki heyetil irdabbeti, irdabbenin durumu gibi. İrdabbe aslında lağım çokuru ya da lavabo diyebiliriz, lavabo taşı gibi. Şimdi lavabo taşı da altı nedir? Ee, ince, uzun incedir, üstü nedir? Geniştir. İşte o onun gibi bu burada da diyor o, o bu küpte nedir? İşte alt tarafı ince, uzun, üst tarafı nedir? Ee, yani aslında uzun e, şey e, alt tarafı uzun ve ince, üst tarafı da nedir? Geniştir. Hani e, lavabo taşı gibi altı nedir? E, ince uzun, üstü nedir? E, geniş. Yani irdabbe lügatta o anlama geliyor ama şey olarak da diyenler de sanki var. Ee, Şerhimde de gerçi o şekilde anlatılmış. Ee, işte bir ölçeğin ismidir diye de ifade ediliyor. Yuseyye'u diyor, ne yapıyor? Bu raku diyor, bu küp yuseyye'u ey yutayyenu sıvanır. Dahil onun içi bil karri, karla yani katranla ne yapılır? İçi sıvanılır. Yani içi neyle sıvanıyor? Ee, katranla ne yapıyor? Sıva sıvanıyor. Ve o rakudur muarrabun e, nedir? Muarrabun yani sonradan Arapçalaşmış. Yani asıl olarak ne değildir? E, Arapça değildir. Daha sonra ne yapılmış? Arapçalaşmış bir kelimedir. Vel cem onun cem'i ravakidudur. Yani rakudunun e, cem'i ravakidudur. Kavlu musannifin sözü, hallan sözü diyor, temyizun temizdir. Yerfa'ul ibhame anil mufredillezî e, huve rakudun, yani mufred olan rakudundan belirsizliği ne yapıyor? Kaldırıyor. Mesela rakud diyoruz, e, mufred bir isimdir e, ve bir belirsizlik var. O küp diyoruz. O küp neyle doludur? İşte hallen diyoruz. Oradaki belirsizliği ne yapıyor? Kaldırıyor. Ve kekavlike indi menevani sen, semnen gibi, yani ve kekavlike senin sözün gibi, işte indi yanımda vardır. Menevan iki ölçek, iki ölçek ne? Semnen iki ölçek yağ yanımda vardır. İndi aynı şekilde zarftır. Hasıl takılıp haberi mukaddem, ye mudafu ileyhtir. Menevani lafzan merfu raf'u bil elif mübtede muakhardır. Semnen ise nedir? Lafzan mensup bil fetha temiz oluyor menevaniye.
Ve semnen burada nedir? Bak menevani burada bir belirsizlik var. Semnen gelip buradaki belirsizliği ne yapıyor? Kaldırıyor. Fekavlu semnen sözü temyizun temizdir. Yerfa'ul ibhame anil mufredillezî huve menevani. O mufred olan menevani'den belirsizliği ne yapıyor? Kaldırıyor. Bak normalde menevani burada tesniyedir. Ama biz dedik ki buradaki mufredden maksat nedir? E, cümlenin karşısındaki olan mufreddir. Tesniye cemin karşısındaki olan değildir. Bundan dolayı menevani cümle olmadığı için oldu? Mufred oldu. Ve kekavlike senin sözün gibi indi işrune dirhem, indi yanımda vardır. İşrune dirhemen yirmi dirhem yanımda vardır. Bak indi e, zarftır. Hasıl olsuna takılıp mâle merfu raf deme haberi mukaddemdir. Ya mudafu ileyhtir. İşrune lafzı merfu raf'u bil vav mübtede muakhardır. Dirhemen de lafzı mensup bil fetha temiz oluyor. İşruneye. Bak yirmi diyoruz. yirmi kalem, yirmi defter mi? Ne diyor? Dirhemen. Dirhemen diyerek oradaki belirsizliği ne yapıyor? Kaldırıyor. Fekavluhu dirhemen sözü temyizun temizdir. Yerfa'ul ibhame anil mufredillezî huve işruna. Mufred olan işrunadan belirsizliği ne yapıyor? Kaldırıyor. Ve kekavlike senin sözün gibi diyor indi mil'uhu aselen, indi yanımda vardır. Mil'uhu mil'uhu yani mil'ul ina yani bir tabak dolusu yanımda vardır. Ne? Mil'uhu aselen yani bir tabak bal, yani bir tabak bal dolusu nedir? Yanımda vardır. Ve indi haberi mukaddem ya mudafu ileyh mil'u mübtede muahhar hu mudafu ileyh oluyor mil'uya, aselen ise temiz oluyor mil'uya. Ey mil'ul inai, buradaki hu nereye döndüğünü ne yapıyor ifade ediyor? İnaya dönüyor. Yani mil'ul inai o tabak dolusu. Aa, aslen ne var? Bir tabak dolusu bal var yanımda. Ve mil'u şeyi ne demek? Yani mali'uhu onu dolduran demektir. Buradaki neyi ifade ediyor? Oradaki mil'u mastardır. İsmi fail manasında olduğunu ne yapıyor? İfade ediyor. Yani bir tabak dolusu dediğinde demek ki onu dolduran bir şey var. İşte onu dolduran şey nedir orada? Baldır. Fekavluhu aselen sözü temyizun temizdir. Yarfa'ul ibhame anil mufredi. Mufraddan belirsizliği kaldırıyor. Ellezî o mufrad da huve mil'uhudur. Yani mufrad olan mil'uhudan belirsizliği ne yapıyor? Kaldırıyor. Ve innema diyor peki ne için? Evrada arba'aten emsileten. Musannif niye dört örnek getirdi? İşareten işaret etmek için ila buna enne temyize muhakkak ki temiz la yunsabu nesbedilmez. Yani temiz olan bir isim diyor nesbedilmez. İlla ancak nesbedilir an mufredin tamin, tam bir mufredden dolayı ne yapılır? Nesbedilir. Yani tam bir mufredden sonra geldiğinde ne yapılır? Nesbedilir. Eğer o mufred tamamlanmamışsa, onu böyle bir mufredden tamamlanmamış bir mufredden sonra geldiğinde o mufred ona ne yapar? İdafe eder. Ama tamamlanmış bir mufredden sonra geldiğinde ona idafe etmekten zengin kalıyor ve bundan dolayı mensup olup ona ne oluyor? Temiz oluyor.
Vellezî yetimmu bihil mufredu. Mufredin onunla tamamlandığı şey de erbaatu eşya dört şeydir. Yani mufred dört şeyle ne oluyor? Tamamlanıyor. Yani tamamlanıyor ne demek? Yani artık kendi yani tamamlandığı için bir sonraki isme e, idafe etmeye ne yoktur? İhtiyacı yoktur. Et-tenvinu birincisi tenvindir. Yani sonunda tenvin varsa demek ki çünkü e, idafenin olduğu yerden olmaz. Tenvin olmaz. Tenvinle tamamlandığında bir sonraki isme ne yapmaz? İdafe etmez. Ve nunu tesniyeti. Tesniye nunudur. Ve nunu şibhil cem'il musahih. Şibhil cem'il musahhanın nunudur. Yani eşrune mesela cem değildir ama şibhi cem'tir. Vel idafetu bir de idafe. Çünkü bir defa idafe ettiğinde ikinci bir defa ne yapmaz? İdafe etmez. Yani örneğin mil'uhu diyoruz ya, mil'uhu'ya idafe etmiş. Ee, bir daha aslına ne yapmaz? İdafe etmez. Yani ikinci bir defa olmaz orada. E, harfi atfı olmadan mesela ne olmaz? Mudaf olmaz. Yani ikinci bir defa kendisinden sonraki isme ne yapmaz? İdafe etmez. İşte bu dört şeyle mufred tamamlandığında ondan sonra gelen isim ne olur? Mensup olup temiz olur. Kavluhum musannifin sözü. Ve thani sözü ey vellezî yerfa'ul ibhâme an nisbetin fil cümleti cümledeki nispetten belirsizliği kaldıran temiz ise e, ikincisi buydu çünkü ke kavlike senin sözün gibi tabe zeydun nefsen gibi. Bak tabe zeydun zeyd hoş oldu. Hangi bakımdan Zeyd hoş oldu? Nefsen yani nefis bakımından, şahıs bakımından şahsiyetin oldu, hoş oldu. Bak tabe fiili madidir. Zeydun lafzı marfu rafu deme onun nedir? Failidir. Ee, yani tabe fiili madi. Zeydun onun faili. Nefsen de lafzı mensup nasb fatı temiz oluyor. Tabe Zeydun'un nispetliğine. Kavluhu tabe fiilun tabe fiildir. Ve leyse fi ibhamun. Onda herhangi bir belirsizlik yoktur. Ve kavluhu Zeydun da failuhu. Zeydun sözü de onun failidir. Ve leyse fi ibhamun. Eyden aynı şekilde Zeyd'de de herhangi bir belirsizlik yoktur. Bel belki el ibhamu fin nisbeti lleti beynehuma. Diyor bel belki el ibhamu belirsizlik diyor nerede var? Belirsizlik fin nisbeti lleti beynehuma. İkisinin arasındaki nispetlikte vardır. İşte o Zeyd'in hoşnutluğu nasıl olmuş? İşte nefsen diyerek şahsiyet bakımından olmuş dediğimizde o ne oluyor? Oradaki belirsizlik kalkıyor. Ve hiye o nispetlikte nedir? Tibu Zeyd'in. Yani fiilen mastarı alıp faile ne yapıyoruz? İdafe ediyoruz. Fekavluhu nefsen sözü temyizun temizdir. Yerfa'ul ibhame an anin nisbeti leti fil cümleti cümledeki nispetten belirsizliği ne yapıyor? Kaldırıyor. Ve hiye o nispetten neydi? Tibu Zeyd'indi.
Ve kekavlike senin sözün gibi tara amrun ferahan sözün gibi. Bu orada vav gelmiş, demek ki Ömer değil Amr'ın olduğu ifade ediyor. Tara amrun amr uçtu ferahan. Öyle sevinçten ne oldu? Uçtu. Bak tara fiili madi, amrun onun faili, ferahan ise temiz oluyor tara amrun cümlesinin nispetliğine. Ey feriha ferahan şedidin, yani çok yani şiddetli bir sevinçle ne oldu? Sevindi. Yani ne demek istiyor burada ey feriha ferahan şediden? Yani demek ki Amr nedir? İşte Amr sevinçten uçtu. Demek ki çok sevindi. Çok mutlu olduğu için, çok sevindiği için e, bu şekilde ne yapılmış? Mecazi olarak ifade edilmiş. Yani yoksa ne olmaz? E, bir insan sevinçten ötürü ne olmaz? Hakiki olarak uçmaz. Fekavluhu ferahan sözü temyizun temizdir. Yarfa'ul ibhame anin nisbeti leti fi hadhihi'l cümleti, bu cümledeki e, nispetten belirsizliği ne yapıyor? Kaldırıyor. Ve hiye o da o nispette nedir? O cümlenin nispetli tayranu amrındır. Yani amrın e, tayaranu amrın, amrın uçması. Ve hiye o nispetlikte nedir? Tayaranu amrındır. Vel misalul evvelu birinci örnek ve o birinci örnek de tabe zeydu nefsendir. Hakikatun o hakikidir. Yani insan nefis olarak şahsiyet bakımından hoş olabilir, güzel olabilir. Bu hakikidir. Ve sen ikincisi ise mecazun mecazdır. Çünkü bir insan sevinçten, mutluluktan ötürü ne olamaz? Uçamaz. Bu mecazidir. Dersimizi burada bitiriyoruz. Allah'a emanet olun.